Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Soccer Manager 2025'te Özgür Kalemizin 33. bölümündeyiz arkadaşlar. Buradan İzmir'e, İzmir'den Müstakil'e, bu Trabzonspor fanlarından kendinize kocaman bir merhaba ve sevgiler. Soccer Manager 2025'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Çok zorlu bir bölümde artık bizim peşimize. Bakalım neler olacak. Roma maçıyla başlayacağız. Bölüme harika bir bölüm olur inşallah. Bu bölüm dediğim gibi çok sıktın arkadaşlar. Artık nadir video çekiyorum burada gördüğünüz gibi. Roma maçıyla başlayacağız. Torino, Şampiyonlar Ligi'nde Inter, Sassuolo maçıyla devam edeceğiz. Belki Bologna maçını oynamayı da bilirim. 4 maçta bitirebilirim arkadaşlar. Dediğim gibi artık bu kariyer sıktı beni. Futbol menajere odaklanacağım. Soccer Manager'de bu seriyi bitirip yeni bir menajer kariyerini başlamak istiyorum. Soccer Manager'de şu an dediğim gibi burada planımız bu arkadaşlar. Bir önce bu kariyeri bitirmek. Ferdi Kadıoğlu son iki maçını oynayacak zaten. Bir dakika. Devam ediyoruz. Roma maçına geçelim. 11'i nasıl da son hiç hatırlamıyorum. Bayağıdır girmiyoruz. Güzel, güzel, güzel. Ayın 11. Değişiklik yapmamıza gerek yok. Greenwood'a da girdik. Leonardo'ya girdik. Güzel, güzel. İyi kadro kurmuşuz. Menet'i kesip Übeyt'i koymuştuk. Zaten kaleye hatırladım. En son Übeyt Ural'da vardı. Hızlı oyun dedik. Reklam geliyor. Geldik. Roma maçı başladı. Roma oha şuta başladı. İki takım da şutu. Osimhen'den gol bekliyoruz. Kvaradona, Osimhen bu ikiliden çok güzel gol bekliyoruz. Bacım.
Kulağım şey yaptı, çarptı.
26 dakikada gol yok. Bir dakika. Tamam rezervasyon geldik. Değişiklik yaptık. Stoperde tam sopayı soktum. Kötü oynayan Ito'nun yerine hücum hattına Greenwood'u soktum. Kötü oynayan Torres'in yerine stop, orta sahada Miller'ı soktum. Abdülkadir'in yerine. Haydi bakalım Roma maçında bir galibiyet. Lider Napoli. 8 şutta bir isabetimiz var. Bizim kötü adamlar bir geldi bir gol attı amına koyayım. Biz bir geldik 8 geldik bir gol attı amına. Adam tek saatte tek gol attı. Bravo onlara. Biz kesin liderliği kaybedeceğiz. Liderliği verdik mi diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Son sonuçlara baksana. Bana bakamıyor muyuz? Aa bakamıyoruz. Neyse maç sonuna bakarız. Mağlubiyet aldık Roma'ya karşı. Takım iyi bir de. Takım niye bu kadar mağlubiyet alıyor ya? Abi anlamıyorum. Uzun zaman sonra dönüyoruz. Onda da mağlubiyetle başlıyor. Abi bu ne? Osimhen neredesin Osimhen? Osimhen o kadar gol at. Burası. Osimhen. Tek diyeceğim bak. Atabilirsin parmasın. Atabilirsin geçiyor.
Silas'tan başlama amına koyayım ya. Üf. Silas'a başla şimdi. İlla Silas oynatmak zorunda mıyım ya Torino maçında? Öf. Dardai. 86 potansiyelmiş. Rinaldi var, Dardai var. Dardai kaç istiyorsun? 100. Şu an Dardai'yi düşünmüyorum. Thank you. Yetenek avcısı. Antrenman. Moraller bozuk. O kadar git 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 git. Sonra da git mağlubiyet al. Yübet gelişiyor güzel. Yani Milde bile 77 gidiyor, sorun yok. Abdülkadir 81 zaten sorun yok. Daha sikimiz akma olmadı. Şampiyonluktan olduk. Bu mağlubiyet bizim iyice anamızı sikti. 33 puan olacak. Ne güzel. Liderle puan farkı 6 7 8 5'te 8'e çıktı. Girona, Lyon, Atletik Bilbao olmaz. Napoli'ye söz verdik. Napoli bizim ilk takımımızı bu kariyerlerde. En son takımımız Konyaspor'dan sonra ve Napoli'de sözümüz var. Olmadı Fransa'ya gideceğiz. Oynadık. Torino deplasmanı. Inter'e karşı oynayacağız bu maçtan sonra. Inter'den sonra da Bologna'yı yanlış hatırlamıyorsam kim de hatırlamıyorum. Sassuolo muydu, Bologna mıydı? Onlarla oynayacağız. Ve bölümde bitireceğiz 4 maçta. Osimhen 1-0. Roma'yı da karşı atsaydın ya Osimhen. Torino'ya at. Roma'ya niye atmıyorsun? Victor Osimhen. 2-0 Osimhen. Hem Inter'in hem de Milan'ın puan kaybetmesini bekleyeceğiz ya. Kvaradona 3-0. Kvicha Kvaradona. Şu maçta izlerken valla sıkılıyorum. Konuşasım gelmiyor çünkü gerçekten kaybettiğimiz puanlar bizi çok üzdü. Şu an liderle puan farkı 8. 58 puanla biz 53 puandayız. 50 puandayız. 8 puan fark var. Kvaradona 4-0 yaptı. Inter'in iki kere, bizim Milan'da 3 kere kaybetmesi gerekiyor ki biz liderlik koltuğunu alalım. Inter'le Şampiyonlar Ligi var şimdi. Inter bizi Şampiyonlar Ligi'ni yener. Aralık ayına gireceğiz. Juventus yapmış, Kerem asist yapmış, Ferran Torres asist yapmış. Moraller yok. Inter'le Milan kaybetmediği sürece bizim ne bokumuz verecek ya. Bak Inter kazanmış. Milan nerede Milan? Milan kazanmış. Juventus Milan'ı yenemiyor. Düşün ya. Yok yok, bir şampiyonlukta olduk. Biz de şampiyonlukta olduk. Inter.
Hakan Çalhanoğlu sakat. Hakan senin sakatlanacağın zaman çık. Öyle tam da zamanında sakat. Lan daha kim sakat? Osimhen senin ananı iyi Osimhen o kadar gol atmak 49 gol atmışsın ama bakayım. 10 20 maça 49 atmışsın hala saklanıyorum. Haydi. Hızlı oyun. Rakip Inter. Şampiyonlar Ligi maçı. Champions League'de Inter şutu, isabetli şutlar başladı. 2 şutta 2 isabet. Yani tek tek mini minnacık bir şutumuz var ya. 2 şutta 1 isabet. Kötü adamlar doğru şut çekti. Doğru isabet amına koyayım. Inter niye bu kadar iyi gidiyor belli. Biz Napoli'yle şampiyonu unutalım. Seneye anca Donnarumma gibi kaleci kaleci kazanan. Barış Alper Yılmaz. Yılmaz. Tam sola gir. 4 saat başladı. Çok güzel. İnter'le beraber mi kalacağız? Bir gol atabilecek miyiz? Osimhen neredesin Osimhen? Osimhen. Kvaradona. Uzatmalarda 2 gol Inter'i yıkıyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde yıkıyoruz. Osimhen neredesin Osimhen dedik. Osimhen ve Kvaradona. Şampiyonlar Ligi'nde 3 puan Inter'in. Ferran Torres asist yapmış. Ama 2 gol 2 pas yapmış. 50. gol bu sezon Victor Osimhen. Osi Osi. Boşuna ben Napoli'deyim demiyor Osimhen. Cennet hep üzülüyor. Şampiyonlar Ligi durumuna bakacağız. Şampiyonlar Ligi'ndeki duruma bakalım. Ne durumdayız?
Kısa kupaları. Şu an 13 puanla ikinciyiz. Paris'te aynı puan taşıyoruz. 4 galibiyet bir beraberliğimiz var. Güzel. Inter'de tek mağlubiyetimizi aldı. Çok güzel. 13-12. Sassuolo maçı. Hiroki Ito sakatmış. Tapsoba gir. Ito'yu da Dobit golü değiştir. Tamam hadi hadi hadi. Reklam. Devam ediyoruz. Sassuolo maçı. Bundan sonraki maçı biz burada yapacağız ve bölüm bitireceğiz. Aralık ayında girmiş olacağız. Osimhen. Ulan bu kadar gol atıyoruz. Ama yine de liderlik yarışında Champion'ı yiyoruz. Roma mağlubiyeti. Şampiyonlar Ligi'nde ne gidiyoruz? 2-0 Osimhen. İlk yarı 2-0. Devam. Ulan aklıma koyayım, adam 15 çekti. 6 saat var. Osimhen. 2-0'lık galibiyet. Sassuolo karşısında ilk yarıda Osimhen 7 ve 31 attığı gollerle Napoli 3 puan alıyor. Ve Inter'le Milan'ın puan kaybetmelerini bekleyeceğiz. Inter kaybettiyse 39, Milan'da kaybettiyse 41 puan olması gerekiyor şu an. Bizim bir an öncekisinde puan kayıplarından yararlanıp üstüne çıkmamız gerekiyor. Inter kazanmış, Milan beraber kalmış. Milan puan kaybetmiş, çok işimiz. Monaco, Wolfsburg, Chelsea olmaz. 42-36. 6 puan fark var. 6 puan gelmiş. 93. Ne Crespi çıktı. Crespi var. Ve 84 oyuncu al. Sen neden? Heh, raporlar. Crespi kirala. Genç forvet Crespi kiralık ne? Sen neydin? Orta sahaymış. 1,5 milyon değerim var. Sen kiralık iste. Crespi sen kaç milyonsun lan? Crespi'nin değeri 5,5 lira olsun çocuğa.
Girona, Wolfsburg, Bayern Münih. Ben Almanya'ya dönersem Leverkusen'e dönüyorum yine. Yarım kalan bir hikayemiz var. Ay takımına. Oyun. Kafayı yedireceksin bana. Yönetim kurulu tamam. İşte Bosna'dan bakalım. Aston Villa var. Ne yapalım Aston Villa'yı? Antrenman. Antrenman zaten ve Bologna maçına geçelim. Bologna maçından sonra kimle maçımıza bakayım. Bölümü 17 dakikadan uzun tutmamaya çalışacağım. Bologna maçını bölümü bitiriyor zaten. Sonraki maçın izlemesi tamam. Ya İto zaten sakat değil miydin sen amına koyayım ya. Sen zaten sakat değil miydin? Şu Sayas mıdır ne boktur oynasam. Kim sakat amına koyayım? Kim? Osimhen yine mi? Ben şuna edeyim. Ferran Torres'in yerine koy. Sayas. Mecbur birkaç maç sayısı oynayacağız. Hızlı oynadık bir Bologna maçıyla bölümü bitirelim. Bologna'yı yenip bitirelim. Peki Milan'la 6 puan fark var. Milan'la lider Inter arasında 6 puan fark var ikimizde de. 1-0 Osimhen'in golü dakikada 1. Osimhen. O dıdına koduğumuz Silas'ı hala oynuyor, oynatmak zorundayız ya. Beni sinir ediyor. Oynatmak istemiyorum. Adamı yedek diye aldım. Hala oynamak istiyor. Osimhen 2-0. Güzel. Ve çıkartamıyoruz da çıkartınca da oynatmadı sayıyor. Hala mızmızlanıyor. 2-1. Endo yaptı, 2-1 oldu. Bologna 2-1 yaptı. Osimhen'in 3 golü. Osimhen hat-trick. Klasik bir Osimhen. Klasik bir Osimhen 3-1. Bölümü de bu galibiyetle bitiriyoruz. Oğlum bu bölüm tam bir maç daha yapıyoruz. Vallahi sıkıldım çünkü bu kariyerden artık. Çıkarken ben sıkılıyorum. Ferdi, Kvaradona sıçramış. Bir tanesinde de Osimhen kendi kendine hissetmiş galiba.
Silas Bey hala şikayetçi. Sıradaki maç kimin? Cosenza maçına oynamayalım bölüm bitirelim. 39-43 milyon beraber kalmış. Inter kazanmış diyor. Inter kazanmış. Inter normal gidiyor bir anda. 45 desen 5 puan fark var Inter'le. Yok 6 puan fark var. Doğru. Unutuyorum. Lobotka antrenmanında sakatlandı. Ha, bravo Lobotka. Kaç attı? 2 attı. Ver. Hasan Lobotka'yı niye verdim ki ben? Hayır kafamı sikeyim. Lobotka çık. Kvaradona sen. 4 gün. Sen 4 gün yok. İyileş amına koyayım ya. Benim adam eksikliğim var. Bunda sakatlama derinde. Genoa Paris maçları var. Bölümün son maçı Paris. F. Cosenza maçı. Antrenman yap ve hemen geç. 80 milyon olmuş milyon. Güzel güzel güzel. Geç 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 geç. Hiç takmıyorum bile. Bölümün son maçı reklam. Bölümün son maçı Bologna kimdi? Cosenza maçı. Bologna diyorum orada. Cosenza maçı ve başladı ben. Abdülkadir dakika bir tane sakat görüyorum. Ne yaptın Abdülkadir? Santa'da direkt adamın ayağına mı kırıldı? Abdülkadir bana. Osimhen 1. Victor Osimhen. Günün ilk videosu bu biliyorsunuz. İkinci bölüm, ikinci video akşam gelecek. Futbol Manager'da Kvaradona 2-0, 3-0 Osimhen. Günün ikinci videosu akşam gelecek, kaçırmayın. Futbol Manager'da Bursaspor kayımızın 16. bölümü. Bursa plakasına geldik ve Bursaspor'un plakasına özel Bursa plakasında Cosenza maçı bir şut çekebildi. Osimhen 2 tane attı. Kvaradona bir tane attı. Ve bölümün son maçında galibiyeti alıyoruz. Napoli 3, Cosenza 0. Osimhen 2 tane, Kvaradona bir tane. 3-0'lık galibiyet. Tebrik ediyorum takımdan. Saat 1 oldu. Gördüğünüz gibi. Ferdi Kerem Aktürkoğlu yine bir asist kayıp. Bu arada 16. seviyede çıkmış oldum menajerlikte. Inter puan kaybetmiş olsa bizim puan farkı 3 olur.
Coppa İtalya mıydı bu? Ananı satayım, Coppa İtalya'ymış lan bu. Ben lig sandım ya. Abi şaka gibi ya. Ben lig sandım ama ya. Zannediyor bölümü burada bitirelim. Ya o kadar da bölüm sandım ya. Lan amına kodumun çocuğu. Hala sen oynamak mı istiyorsun Sayas? Neyse, bölümü burada bitirelim. Boş pozisyona tekrar bakıyoruz. Cambridge var, Lille var. Yani iyi takım yok. Umarım video beğenmişsiniz. Like atıp unutmayın. Hızlı bitiriyorum çünkü artık bu seriden bir an önce bitmesini istiyorum. Hepinizi seviyorum. Hepinize akşam diliyorum. Bye bye. Bu arada bitmeden Milan puan kaybetmiş. Çok güzel oldu. Biz 42'ye 43 olduk puan kazanırsak. Inter oynamamış ama bizim Milan'ın puan farkı şu an 3. Bir sonraki bölüm Genoa'yı yenersek puan farkı 1'e düşecek. Umarım video beğenmişsiniz. Like atıp unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinize akşam diliyorum. Ben kaçıyorum. Bye bye.